Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yine örmesi gayet kolay olan iki şişte güzel bir desen çalışması yapacağız. Anlatıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili açıp yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şişime toplamda kırk üç tane ilmek aldım. Yine bir yeleğin bir ön parçasını örer gibi hareket edeceğiz. O sebeple iki, dört, altı tane ilmeğim kenar patı haroşa olarak ilerleyecek. Kalan ilmeklerimizi de desende kullanmış olacağız. Desen için on dört ve katları şeklinde ilmeklerimizi hemen ayıralım. İlk altı ilmeğimi buradan kenar patı olarak tuttum. Sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Bir desen. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. İkinci desen. iki, dört, altı, sekiz, dokuzda ekstra ilmek atmamız gerekiyor şişimize. Şimdi hemen ilk sıramızda başlayacağız. İlk sıramız önden bir sıra düz ve arkadan bir sıra ters öreceğiz. Normalde bu ördüğümüz sıralar önden ve arkadan ters sıralar desenin yedinci ve sekizinci sırası oluyor. Ben, e, böyle bir lastikle mesafe açayım diye bunu örüyorum. Dileyen birazdan ilk desen sırasını hemen lastiğin üzerinde kurabilir. Şimdi burayı desenden saymadan iki sıra öne düz düşüreceğiz. Hemen örgümü bu şekilde ilk sıramı düz örerek geçiyorum. Arkadan da son altı ilmeğe kadar ters öreceğim. Son altı ilmeği de burada düz örerek buraya iki sıra düz örgümü düşürüp hemen geliyorum. Evet, örgümü ördüm geldim. Bakın iki sıra düz örgü var. Şimdi desenimize başlayalım. sekiz sırada oluşuyor. Kaydırmalı bir desen. bir, üç, beş gibi şimdi sıralarımızı şimdi öreceğimiz gibi öreceksiniz. Hemen evvela üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi kenar patı olarak ördüm. Bir düz ördükten sonra önümdeki iki ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Eğer ilmeklerinizin yönü bu şekildeyse değiştirmeden hemen sağ kola doğru bir kesme işlemi yapıyoruz. Doladım, bir ördüm, doladım. Bu ilmekle arkasındaki ilmeği eğer ilmeklerinizin yönü bu şekildeyse böyle düzeltiyorsunuz ve bu ilmek bu ilmeğin üzerine çıkmak durumunda ve bunu sol kola kesiyorsunuz. Şimdi araya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmek ördük düz olarak. Önümdeki iki ilmeğin yönünü değiştirdim. Sağ kola doğru kestim, doladım, bir ördüm, doladım. Önümdeki iki ilmeği sol kola doğru kestim. İkincisini tamamladık. Araya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmek ördüm. Önümdeki iki ilmeği yön değiştirdim. Sağ kola doğru kestim, doladım, bir ördüm, doladım. Önümdeki iki ilmeği sol kola doğru kestim. Kalan ilmeklerimi örüyorum.
Evet. Birinci desen sıramızı bakın bir, iki, üç desen yan yana çalıştık. Arka tarafa dönüyorum. Arka tarafta desenimiz için ilmeklerimiz hep ters örülecek. Her arkaya geçtiğimiz zaman burayı ters örerek sıranızı tamamlayın. Son altı ilmek zaten düz. Şimdi burayı örelim ikinci sıramızı. Üçüncü sırada ön tarafta buluşalım. Ön tarafa geldik. Üçüncü sıramızdayız ve şimdi ilk ilmeği alıyorum. Burayı altıya tamamlıyorum. üç, dört, beş ve altı. Şimdi burada bir düzümüz var. Bu düzle hemen yanındaki bakın kesme ilmeğimdi. Bunu yön değiştirdim yine ve sağa doğru kesiyorum. Bir doladım. bir, iki, üç ilmek ördüm. Bir doladım. Önümdeki iki ilmeği sol kola doğru kesiyorum. Bakın desenimiz bu şekilde açıldı. Şimdi araya yedi tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir düzde hemen bakın kesme ilmeğim var. Bunun ikisini yön değiştirdim. Sağ kola doğru kestim. Bir doladım. bir, iki, üç ilmek ördüm. Bir doladım. Önümdeki ilmeği, iki ilmeği sol kola doğru kestim. Hemen araya yedi tane ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın son düzle bu ilmeğim, kesme ilmeğimi yön değiştirdim. Sağ kola doğru kesiyorum. Bir doladım. bir, iki, üç düz ördüm. Bir doladım. Önümdeki iki ilmeği sol kola doğru kesiyorum. Kalan ilmeklerimi örüyorum. Arka taraftan son altı ilmeğe kadar ilmeklerimi ters örüp son altı ilmeği düz örerek dördüncü sıramı tamamlıyorum. Evet, ön tarafa geldik. Şimdi beşinci sıramız birinci sıramızın tekrarı olacak. Hemen ilk altı ilmeğimi düz örerek başlıyorum. üç, dört, beş, altı. Bir düz ördüm. Hemen bakın önümdeki iki ilmeğin yönünü değiştirerek sağ kola doğru kestim. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Önümdeki iki ilmeği sol kola doğru kestim. dokuz tane ilmek örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Geldim buraya, bakın iki tane ilmeğimi yön değiştirdim. Sağ kola kestim. Bir doladım. Bakın şu bir ilmeği mutlaka sağında ve solunda artırmalar yapıyoruz. Kaydırmayalım. Dikkat edelim. Bir ördüm, bir doladım. Önümdeki iki ilmeği sol kola doğru kestim. dokuz tane yine buraya ilmek örüyorum. Hemen iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Öndeki iki ilmeği yön değiştiriyorum. Sağ kola kestim, doladım, bir düz ördüm, doladım. Öndeki sol kola doğru iki ilmeği kestim ve kalan ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. Evet. Desenimiz çıkmaya başladı. Şimdi arka taraftan son altı ilmeğe kadar ters örelim. altı ilmeği düz örüp bitirelim. altıncı sıramı tamamladım. Şimdi yedinci ve sekizinci sırayı örüyoruz. Hatırlarsanız videonun başında bir sıra önden düz ve bir sıra arkadan ters çalışmıştık. Şimdi burada onun tekrarını yapacağız. Yani hiçbir şey yapmadan bir sıra düz ve arkadan bir sıra ters öreceğiz. Videonun başındaki sırayı tekrarlamış olacağız ve bundan sonra da ikinci desen sırasına geçeceğiz ve desenimizi kaydıracağız. Kaydıracağız ve orada arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz gibi sıraları birazdan anlatacağım üzere öreceksiniz. Şimdi yedinci sıramı düz, sekizinci sıramda arkadan son altı ilmeğe kadar ters örerek geliyorum. Evet, sekiz sırada desenimiz bitti. Şimdi çift olan, yani iki, dört, altı, sekiz gibi olan sıralarda ne yapacağımızı öğreneceğiz. Burada yerleştireceğimiz noktalar şu görmüş olduğunuz haraşonun üstüne gelecek. Buralar boş kalacak. Hemen devam edelim. Burada kaydırma yaparak desenimize devam ediyoruz. Yine altı tane ilmeğimi ördüm kenar patı olarak. Şimdi kenar patından sonra deseni kaydıracağımız için burada hatırlarsanız bir ilmek sonra desen kurmuştuk. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ördükten sonra deseni kuruyoruz. Bakın tam bu beş ilmek şurada görmüş olduğunuz haraşanın ortasına denk düşecek. Şimdi önümdeki iki ilmeği yön değiştirdim. Sağa doğru bir kesme yaptım. Doladım. Bir düz ördüm. Doladım. Sol kola doğru bir kesme yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmek ördüm. Önümdeki iki ilmeği yön değiştirdim. Bu sırada iki desen oturuyor. Hemen sağ kola kesme doladım. Bir ördüm, doladım. Sol kola doğru kesmemi yaptım. Kalan ilmeklerimi örüyorum. Arka taraftan ters öreceğiz yine. Ön tarafa geçeceğiz ve ikinci desen sıramızın ön taraftaki işlemlerini uygulayacağız. Burayı örelim.
Ön tarafa geldim. Şimdi burada ön tarafta desenimizin üçüncü sırasını çalışacağız. İlk ilmeği aldım. iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi düz ördüm. yedi tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Burada bir düz ve kesme ilmeğim var. Bunların yönünü değiştirdim. Sağ kola doğru kesme yaptım, doladım. bir, iki, üç ilmek ördüm, doladım. Sol kola bir kesme yaptım. Araya yedi ilmek ters örüyorum. altı, yedi. Bakın bir düzde kesme ilmeğim. Bunun ikisini yön değiştirip sağ kola kesiyorum. Bir doladım. bir, iki, üç ilmek ördüm. Bir doladım. Önümdeki iki ilmeği sol kola kesiyorum. Kalan ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, arka taraftan örgümü ters örerek geliyorum. Geldim ön tarafa. Yine beşinci sıramızdayız. Ön tarafta hemen ilk altı ilmeğimi düz örüyorum. sekiz tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Önümdeki iki ilmeği yön değiştiriyorum. Desenimizin birinci sırasıyla aynı işlem. Hemen bunu kesiyorum. Doladım, bir ördüm, doladım, iki ilmeği sol kola kesiyorum. Araya dokuz tane ilmek örüyorum. dokuz ve iki ilmeği yön değiştirerek sağ kola kesiyorum. Doladım, bir ördüm, doladım, sol kola kesme işlemi yapıyorum. Kalan ilmeklerimi örüyorum. Arka taraftan altıncı sıramı ters örüyorum. yedi ve sekiz biliyorsunuz, önden bir sıra düz, arkadan bir sıra ters ördüğümüz zaman bu desen sıramızda başlamak üzere bu sıramızı bitirmiş oluyoruz. Şimdi arkadan tersimizi örelim, önden düzümüzü örelim, tekrar tersimizi örelim. Yani altıyı, yedi ve sekizi örelim, tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım ve sizinle beraber iki desen sıramızı çalıştık ve desenimiz bu şekilde ilerliyor. Bundan sonra yapacağınız işlem hemen buradan ilk altı ilmekten sonra bir düz örüp hemen burada kesme işlemlerinize başlıyorsunuz. dokuz ilmek kesme, dokuz ilmek kesme olarak birinci sıranın tekrarını, yani birinci desen sıranın tekrarını yaparak bu güzel modeli çalışıyorsunuz.
Size ufak bir e, tüyo olsun. Eğer böyle kız bebekleri için cicili bicili bir şey örmek istiyorsanız ya şu uçlara bakın e, rokoko yapın ya da ipinize boncuğunuzu takın. Bu noktalarda birer boncuk geçirin. Güzel bir sonuç alırsınız. Mesela buna çok güzel yakışır bir beyaz incili küçük bir boncuk. Evet. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.